Rüyada düşman görmek, genellikle bilinçaltımızdaki korkuları, bastırılmış öfkeyi veya çevremizdeki olumsuz enerjileri simgeler. Bu rüya, hayatınızda mücadele etmeniz gereken bir durumun veya bir kişiyle yaşadığınız çatışmaların bir yansıması olabilir. Aynı zamanda kendi iç dünyanızda çözmeniz gereken bir korku veya kaygıya da işaret edebilir. Eğer rüyanızda düşmanınızla tartışıyorsanız, bu, gerçek hayatta bir meseleye açıklık getirmek istediğinizi ve artık sabrınızın tükendiğini gösterebilir. Ancak rüyanızda düşmanınızı yendiğinizi gördüyseniz, bu, sizin güçlü bir karaktere sahip olduğunuzu ve yaşadığınız zorlukları aşacağınıza delalet eder. Rüyada bir düşmandan kaçmak, bilinçaltınızdaki korkuların veya kaçındığınız sorunların sizi rahatsız ettiğini gösterir. Eğer rüyanızda düşmanınızın size zarar verdiğini gördüyseniz, bu, hayatınızdaki olumsuz enerjilerden korunmanız gerektiğini hatırlatan bir işarettir. Bazı rüya yorumcularına göre, rüyada düşman görmek bazen tam tersi anlama gelir. Yani düşman olarak gördüğünüz kişiyle barış içinde olacağınızı veya beklenmedik bir dostluk kuracağınızı gösterebilir. Bu nedenle rüyanızın detaylarını iyi analiz etmek önemlidir. Peki ya siz rüyanızda nasıl bir düşman gördünüz? Onunla savaşıyor muydunuz? Yoksa kaçıyor muydunuz? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.